Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızımızı isletmişsin yavrucuğum. Huzurlarınızda nikahınızı kıyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Eyzübillahimineşşeytanirracim. Kimse kıpırdamasın! Kıpırdamayın! Yürü! Dur oğlum, nereye gidiyoruz ya? Nikah yok değil mi? Oh be! Dur çubalımla alayım. Yürü. Eyvallah Fethi Efendi! Arap Cemal'in adamları bunlar. Dört milyon üç yüz bin, dört milyon dört yüz bin. Adamların tam vaktinde yetişti Cemal efendi. Az kalsın kız kardeşiyle nikahımız kıyılıyordu. Bak namusuza, Seni elden kaçırmamak için ne her gelelik düşünmüş. O Fethi denen herife iyi ders oldu canım. <laughs> Beş milyon ya. tamam, değil mi? Tamam. Şurayı da imzala. Tamam, tamam. mı? Tamam! Odasını gösterin, istirahat etsin. Sabaha görüşürüz ciğerim. Olur ciğerim. Kapısına nöbetçi dikin. Kaçmaya falan kalkmasın. Bağ üstüne! Bekle sen, bekle! Ben buradan kaçmanın yolunu bulurum evelallah. Ee, işini iş Şaban oğlum! Başlık parası diye yola çıktın köyü satın alacak parayı kazandın. Seninle görüşeceğiz Zülfü Koyun gözlüm hasretinden ölüyorum. Yetti gayrı, geliyorum. Sıkı dur. <laughs> yerleştirin, iyi yerleştirin bombayı. Böyle bir patlasın ki parçası bulunmasın her gelenin. Sonun geldi Arap cemaati. Şaban'ı kaçırmak, benim elimden ekmek paramı almak neymiş? Sabah arabana binince görürsün. Sabah ola hayrola! İyi işler dönüyor ama anlayamadım. Aman Şaban'ı gözden kaçırmayalım, ağa öldürür bizi vallahi. Neyse, sabaha bekleyelim, bakalım ne olacak. Nereye? Çıkıp biraz hava alayım dedim. Patron benden izinsiz bir yere gitmesin dedi. Öyle mi canım? Maşallah.